Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için istek video olan ojeden slime videosunu gerçekleştiriyorum. Umarım hoşunuza gider. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İlk öncelikle malzemelerimizi sayalım. Borakslı suyumuz, kabımız, kaşığımız ve su bazlı yapıştırıcımız da içinde arkadaşlar. Biraz sulu yaptım. Bunu Ariana Grande fan diye bir arkadaşım istemişti. Ben de onun için yapıyorum bu videoyu. Evet. Kaşığımız da var. Dediğim gibi su bazlı yapıştırıcımız sulu bir şekilde içinde, biraz az olacak ama sadece bunu gösterme amaçlı yapıyoruz. Çünkü daha önümüzde çok fazla yapacağımız slime'lar var. Kameramızı ayarlayalım şu şekilde. Rahat bir pozisyona ayarlayalım. Ve şimdi ojemizi açıyoruz. Evet, açıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde bir renk yapmak istedim. Birincisi arkadaşlar, oje ile slime yapınca biraz farklı bir renk yapmak istedim. Bu nedenle de bu rengi yaptım. Hani bu rengi hiç yapmamıştım çünkü. Yeter, çok dökmeyelim. Sonra çok yapışkan yapıyor. Bunu arkadaşım istediği için yapıyorum. Ama zaten yapacaktık. O istediği için biraz daha öne aldım. Evet, rengi biraz güzel, yani pembe ol, koyu pembe sanırım. Evet, koyu pembe olacak. Umarım bu rengi beğeniyordur. Renk şu şekilde oldu arkadaşlar. Bu rengi seviyorsanız yani inşallah seviyordur o isteyen arkadaşım. Ariana Grande fan diye bir arkadaşım yazmıştı. Borakslı suyumuzu döküyoruz. Kanalım çok hızlı gelişiyor sizler sayesinde. Bunun için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bakın katılaşıyor arkadaşlar. Ee, şey, umarım bu şekilde istemiştir. Yani ojeyi bu şekilde koymamı istemiştir. Çünkü şey, yani ojeyle direkt olarak slime yapamam. Yorumlara yazarsa hoşuna gitti mi hoşuna gitmedi mi diye çok mutlu olurum. Çünkü bu videoyu yoksa daha birkaç slime vardı arkadaşlar. Ondan sonra yapacaktım ama. Ee, arkadaşlar bu böyle tanecikli tanecikli oldu ama güzel bir hava kattı bence. Ojeden, oje ile alakalı. Şimdi iyice toparlayacağız. İyice katılığı tam olarak yerine gelecek. Biraz sıkalım şöyle. Yeterli. Sizin de istek videolarınız varsa, istediğiniz slime videoları varsa elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışırım. Arkadaşlar.
Ben bunu birazdan elime alırım zaten. Şu yapışkanlığı gitsin istiyorum ama gitmiyor. Çünkü ojeyle kaynaklı bir şey olabilir. Bilmiyorum, ben ojeyle slime pek beğenmiyorum arkadaşlar. Ama gene de gösterelim. Elimi de alayım da şimdi şey olmasın. Evet, bakalım kıvamına bakalım. Biraz oynayalım. Elimize nasıl olacak? Ben e, arkadaşlar göstermelik yapıyorum bunu. Yaptım. Böyle yani o yüzden küçük, yoksa daha büyük yapabilirdik. E, belki rengi yani hoşuna gitmediyse bilmiyorum. Ben bunu daha önce bu rengi yapmadığım için yaptım. Bakın tancikli oldu. Bence çok güzel oldu bu slime arkadaşlar. Bunu belki daha büyük bile yapabilirdim yani. Bakın oynadıkça daha da güzel oluyor. Evet. E, bu şekilde. Bundan böyle böyle renkli renkli her renk ojeden yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Elime boya bırakmıyor arkadaşlar. Ojenin boyasını bırakmıyor. Çok zevkli oynaması. Açılıyor falan. Evet, senin için, Ariana Grande Tan arkadaşım için ve diğer arkadaşlarımız için, diğer izleyiciler için bu şekilde bir e, slime yaptık. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Videomun sonuna geldik çünkü arkadaşlar. Eğer beni desteklemek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada şunu da söyle, söylemeden edemeyeceğim. Slime'ı beğendim. Yani bu slime gerçekten yapabilirsiniz. Biraz yapışkanlı oynadıkça gidiyor. Bay bay. Hoşçakalın.